Arkadaşlar şu an Wayne'ye bir talep attım. İttifaka katılıyorum. Olay bu. İttifaka katıldığımızda bir kredi alıyoruz. Kristal açtım diye gireceğim bu videoya. Çok da bir bilgi vermek gibi bir niyetim yok bu videoda. Kristali almam lazım abi. Kristali şu an. Evet, adam eklerse güzel bir şekilde, bir saniye arkadaşlar amcam. Evet, şu an bekliyorum. Umarım bir ittifak alır. Umarım bir şeyi talebi kabul etse. Yani güzel olacak ama işte nereden nereye delirtecek bir olay. Takvim. Bu arada takvimden bir şey alabiliyor muyuz abi? Takvim. Aha bak bunlar gitmiş abi. Çok kötü bir günde başladık diyordum ya. Neyse abi. Sorun yok. Abicim gözünü seveyim, hadi bir al Vayne ya. Valla. Alamıyorsun valla. Alacaksın ittifaka şöyle. Düşünsene abi, tam ittifaka katıldım, adam tam o zaman aldı. Evet, Pu ittifakından çıkıyorum. İlk katıldığım ittifak. Yani yeni hesabımda ve yeni kanalımda. Çıkacağım şimdi. De işte çıkabilirsem. Büyük ihtimalle istemezler yani. Becerikli adam lazım. El becerimi de geliştireceğim. En güçlü ikinci karakterim. Yani en güçlü, daha doğrusu en güçsüzlerden ikinciyim abi. Hani en güçsüzden biraz güçlüyüm, o kadar. Onun dışında herkes ezip geçiyor. Evet, kristalleri aldık şöyle. İki tane büyük aldık. Umarım Allah şans yüzümüze güler. Açıyorum şöyle.
Evet, büyülü karakterimiz Magneto. Gördüğünüz gibi şansıma tüküreyim diye bir laf vardır ya. Şansına tüküreyim daha doğrusu. Şansıma tüküreyim, evet. Bu da kopyalı. <laughs> Yok artık. Evet, adamı şu an yağlıyorum. Aha. Ian Wayne. Yarın da 15'iz. Wayne abiyi utandırmayalım. Yani utandırmak olmaz çünkü. Sesi kısacağım abi. Daha doğrusu içeriye sokmaya gireceğim şarjı. Ses şeyini kısacağım. Ona göre hani videolar sessiz olabilir. Gelen videolar. İçeri gideyim, şarjı sokayım. Hoşçakalın.